Heyecan fırtınası başlamak üzere. İki takımın mücadelesinin çok çekişmeli geçmesi bekleniyor. Az sonra E A T V'de. Merhaba değerli futbol severler. Bu güzel akşamda keyifli bir futbol mücadelesini takip etmek için buradayız. Takımlar sahada yerini aldı ve heyecan dolu bir atmosfer var.
Karşınızda konuk takım alkışlarınızla Galatasaray.
Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli meslektaşım Ertem Şener de yorumlarıyla katkıda bulunacak. Avrupa'nın devlerinin sahne aldığı UEFA Şampiyonlar Ligi'nde lig aşamasının ilk maçıyla karşınızdayız. Galatasaray Juventus'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, ilk maçla birlikte müsabakanın heyecanı başlıyor. İki takım da bu maçı kazanarak iyi bir başlangıç yapmaya çalışacak.
Galatasaray'ın ilk on birine geçiyoruz. Kalede Uğurcan Çakır, İlkay Gündoğan ve Lucas Torreira merkez orta sahada.
İşte Galatasaray'ın ilk on biri.
Hücumdaysa Victor Osimhen var.
bir numara Uğurcan Çakır, yedi numara Roland Sallai, altı numara Davinson Sanchez, kırk iki numara Abdülkerim, on yedi numara Eren Elmalı, yirmi numara İlkay Gündoğan, otuz dört numara Lucas Torreira, on numara Leroy Sané, elli üç numara Barış, on bir numara Yunus Akgün ve kırk beş numara Victor Osimhen. Galatasaray Stadyumuna çok teşekkürler ve iyi seyirler.
Ve Juventus'un ilk on birine bakalım. Kalede Di Gregorio, Manuel Locatelli ve Khéphren Thuram orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Jonathan David var. İlk düdük geldi ve mücadele başladı.
İlkay. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Sane gole çok yakın. Süper bir hareket. Uçarak kurtardı. Yakındaki arkadaşına kısa kullandı. Ceza sahasının içine gönderdi. Tehlikeli bir kafa vuruşu yaptı ama üst direkten dışarı gitti.
Büyük bir fırsattı ama şans yanında olmadı.
Manuel Locatelli. Jonathan David. Etkili bir pas olabilir. Ve topa engel oluyor.
Çok kritik bir müdahaleydi. Bu şutun kaleye gitmesine izin verse belki de topu ağlarında göreceklerdi.
Torreira bir pas arasıyla topu kapıyor. Kenan Yıldız. Cambiaso. Juventus şimdi kanattan ilerlemeye çalışacak. Rakiplerinden birini geçiyor. Ceza sahasındaki takım arkadaşlarına gönderdi. İleride müthiş bir çabayla topu kapıyor. Bu topun gol olmasına izin vermiyor. Köşe vuruşundan topu içeriye gönderdi. Ve bu kafa vuruşunda top farklı şekilde dışarı çıkıyor.
Savunma dengesini bozmaya çalıştı ve başarılı oldu.
Rakibin büyük tehlikesini önlüyor. Ve bir karşı atak şansı.
Güzel bir düşünce. İyi bir müdahale yaparak rakibin tehlike yaratmasını önledi. Francisco Conceição. Takım arkadaşına doğru gönderdiği pas çok az farkla dışarı çıkıyor. Taç. Francisco Conceição. Ve top rakibin kontrolünden çıkıyor. Galatasaray bu köşe vuruşuyla öne geçmeye çalışacak. İçerideki takım arkadaşlarına doğru gönderdi. Jonathan David iyi bir ara pası gönderdi. Öne geçme şansı, kaleci kurtarıyor.
Öne geçmek için iyi bir pozisyon hazırladılar ama bu kez kaleciye takıldılar.
Topu ceza sahasına doğru gönderdi. Topun kontrolü sağlayamadılar. Ve şimdi bir kontratak görebiliriz. Yerinde müdahaleyle topu rakipten alıyor. Yunus Akgün. Kritik bir pas gönderiyor. Skordaki dengeyi bozabilir mi? Kaleciden iyi kurtarış. İçerideki takım arkadaşlarını düşündü. Şalay. Osimhen ilk gol için büyük bir şans yakaladı. Ama bu şansı değerlendiremedi.
Mutlak bir fırsattı ama iyi bir vuruş yapamadı.
Khéphren Thuram. Francisco Conceição. İlkay. Şimdi bir rakibini eksiltti. Havada süzülerek jeneriklik bir kurtarış yapıyor. Ceza sahasının içine doğru kullandı. İyi baskıyla bu topu kesiyor. Bakalım şimdi ne yapacak? Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor. İlk kırk beş dakikadaki performansı çok parlak değildi. Bakalım ikinci kırk beş dakikada toparlayabilecek mi?
İlk yarıda sahada hayalet gibiydi. Gol atamamasını geçtim, ciddi bir pozisyona bile giremedi. Umarım ikinci yarıda toparlanır.
Ve hakem ikinci yarıyı başlatan düdüğü çalıyor. Skorda eşitlik var. Yunus Akgün kendisini karşılayan oyuncuyu geçiyor. Osimhen ve top ağlara gidiyor. Mücadelenin ilk golünü buluyorlar.
Gole bir kez daha bakalım. Savunmayı şık bir çalımla oyundan düşürüyor. Daha sonra kaleciyle karşı karşıya kalan Osimhen olağanüstü bir kuvvetle topa vurarak ona hiç şans tanımıyor. Takımı bu golle öne geçen Okan Buruk doğal olarak sevincini yaşıyor. Şimdi bazı hamlelerle savunmaya ağırlık vermek isteyebilir.
Galatasaray'ın golü kırk beş numara Victor Osimhen.
İlk yarıda iki taraftan da gol gelmemişti. Fakat ikinci yarıda perde açıldı. Yunus Akgün ve bu müdahalesiyle ve top ağlarda kısa sürede bir gol daha buluyorlar.
Golü bir kez daha izleyelim. Ön alanda yoğun baskı kurdular ve topu geri kazanarak golü buldular.
Galatasaray'ın golü kırk beş numara Victor Osimhen.
Yeniden santra yapılıyor. Skor iki sıfır. Jonathan David. Ceza sahasında topu kazanmayı başardı. Aradan çok dengeli bir pas gönderiyor. Müthiş bir kurtarış. Birebir de gol izni vermiyor.
Juventus'ta bir oyuncu değişikliği.
Mutlak pozisyon kaçtı.
Çıkan oyuncu yirmi yedi numara
Ekranları başında birçok kişi bu pozisyona gol demiştir.
Oyuna giren on sekiz numara Filip Kostic.
İçerideki takım arkadaşlarına doğru kullanıyor. Topu yeterince uzaklaştıramadı. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Juventus köşe vuruşu kazanıyor. Ceza sahasının içine gönderdi. Kafa vuruşu farklı şekilde dışarı gitti.
Savunmanın baskısı bu vuruşu epey zorlaştırdı.
Şimdi baskı var ama topu oradan çıkarabilir. Bu sert müdahale sonrası hakemin eli cebine gidebilir. Hakem bu faulün sarı kart gerektirdiğini düşündü.
Artık yaptığı müdahalelerde daha temkinli olacaktır.
Juventus'ta iki oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu otuz numara Jonathan David ve yirmi iki numara Weston McKennie.
Juventus oyuncu değişikliği yapacak.
Giren oyuncu yirmi numara Openda ve sekiz numara Teun Koopmeiners.
Galatasaray kanatta boşluk yakaladı. Şimdi topu içeriye taşıma çabasında. Temiz bir müdahaleyle topu kazandı. Sane gole çok yakın. Şutu kesiyor.
Lütfen dikkat. Ön sıradaki seyircilerin arkadakilerin görüşünü engellememesi rica olunur. Teşekkürler.
Topu ceza sahasına doğru götürmek istiyor. Ve şutu engelliyor. Ceza sahası içinde rakibine göz açtırmıyor. Muhtemel bir kontratak.
İlkay. Şalay oradan gol atabilir. Rakibinin şutuna geçit vermedi. Ve top çıkıyor. Galatasaray taç kullanacak.
Galatasaray rakip kale önünde bugün adeta şov yapıyor. İstatistikleriyle ve gol yollarındaki etkinlikleriyle göz kamaştırıyorlar. Böyle bir tempoya ayak uydurmak çok zor.
Belki bir pozisyon daha yaratabilirler. Harika zamanlamayla pası kesiyor. Singo. Hücum fırsatı yaratabilecek bir pas. Kalecinin yumruğuyla top uzaklaştı. Gabriel Sara vurursa gol olabilir. Top ağlarda gol. Son dakikalarda bir gol daha bularak bu işi bitiriyorlar.
Ve bu gol yeniden ekranda. İlk oyuncu rakibinden müthiş sıyrılıyor ve tehlikeyi başlatıyor. Pozisyonun devamında sanki kalecinin de bir hatası var ve top yakın direğin dibinden ağlarla buluşuyor.
Takımlardan birinin ezici üstünlük kurduğu mücadelenin sonuna yaklaşıyoruz.
Galatasaray'ın golü. Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu yirmi numara İlkay Gündoğan.
Ceza sahası içinde başarılı bir müdahale.
Oyuna giren oyuncu yirmi üç numara Kaan Ayhan.
Kontra atak için ideal bir fırsat. Osimhen vurabilir. Ve bu topu kontrol etmesi zor olmuyor. Francisco Conceição iyi yere gönderdi. Kuvvetli bir vuruş yaptı ama bu top isabetli değil. Az farkla kaçırdı. Aslında çok ciddi bir tehlike olabileceğini göstermiş oldu.
Abdülkerim Bardakçı, Barış Alper Yılmaz ve hakem maçın son düdüğünü çalıyor. Böylece serüvenlerine yenilgiyle başlıyorlar.
Elbette yenilmenin üzüntüsünü yaşayacaklar. Fakat bunun daha ilk maç olduğunu unutmamaları gerekiyor. Eksik yönlerini kısa sürede görerek kalan maçlarında daha etkili olabilirler.
Osimhen bu maçta gerçekten olağanüstü bir oyun sergiledi. Muhtemelen takımının da en iyisiydi.
Evet, bugün sergilediği iyi oyunu iki golle süsledi ve takımının galibiyetine de en büyük katkıyı veren isimlerden biri oldu.